Tamam mı? Fena değil. Bir koreografi düşünülmüş. Ama biz bu işi profesyonel yapacağız diyorsanız çocuklar, çekim yaparken deyiverin ki arkadaşlar biz bir şey çekeceğiz. Arkada salak salak. Bak.
We know, we know, we know want no friend from them.
Ah çocuğum ya.
See me out here rolling with the gang. And you know we never not pretend.
Ha, çocuk random katıldı. Okey, o da düşünülmüş galiba. Belki de bilerek koydular. Belki de bilerek koydular. Onlar da arkada çekimdiler. Ha, seri üretim. Günde böyle 20 tane tak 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 seriden. Eyvallah. Koronasını mı almaya çalışıyorlar? Resmi Hakan'ın koronasını mı almaya çalışıyorlar şu an? Yani bu çocuğun koronası iyidir gibi bir söylenti mi var acaba? Kızların arasında böyle dolaşan bir söylenti mi var? Bir maskeyi kapanınca bir sarıldılar çocuğa. Ben öyle anladım. Doğru anladıysam bu resmi Hakan.
راحتي اللي فات مات ولاو من ذكرياتي، ننساو شوية الماضي نتعلم دنيا هكا بغات عيشها.
Kızın montu var zaten. Allah belamı versin, hiçbir şey anlamadım. Avli. Tamam. Kabul edilebilir. <laughs> Nasıl yani?
Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ya. Benim masamda benim kurallarım geçerli. Ben o masayı sizin için boşalttım. Bundan sonra benim için oynayacaksınız.
Söyle bakan ben kimim? Tanıyamadım, kimsin? Tek bir. Kimsiniz kardeşim? Tek bir. Allahu Ekber. Gerizekalı.
لما بنمرض احنا لما.
Tanıdık bir arkadaş. Hepimizin çok tanıdığı ve sevdiği. Ne oluyor lan? Lan bunu niye çıkaramıyorum? Alo. Ah. Onu oraya taşıyamadım. Fuck. Tanıdınız mı?
Too Hot to Handle'dan Harry. Ta kendisi arkadaşlar. Türkiye'de TikTok çekmeye başlamış. Bu çocuk, o çocuk. Ta kendisi. Aynısı. Bu çocuk, o çocuk. Too Hot to Handle'dan Harry. Atakan. Atakan, Tatakay. Oo hayır ya, hayır ya. Bari bu müziğin anasını sikmeseydiniz. Hayır, hayır. Vucucu, vucucu, vucucu. Vucucu, vucucu, vucucu. Hayır, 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 hayır.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Şimdi videoların çoğunda bir grup insan yürüyor. Bir grup insan onlara sebepsiz yere sataşıyor. Ve ardından gelişen olaylar. Yani anladığım kadarıyla şey bu yani. Genel bir konsensus var. Bunun üzerinden ilerliyoruz. Peki.
Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana.
Pek kayamıyorsun gibi ama.
Kaygılarım yeniden uyanıyor bu
Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi yeriz ya siz bizi. Başka bir ihtimal yok ama...
Kaçanın amına koyayım.
Okulların tatile alınması kötü mü oldu acaba ya? Bir şey diyeyim mi? Bu çocuk cidden yakışıklıymış ama. Yakışıklı bir çocukmuş. Taylan'a bir favım var abi. <laughs> Ananın amı artık ya. <laughs> Sliding into your DMs be like amına koyayım olur gibi ha. DM'lerinden taciz ederken olur gibi. Devam. Gerçek hayatta real life DM tacizi amına koyayım. Siktir git. Hadi bakayım bu ne biçim burun. Hop geldi. Kral. <laughs> Siktir git ya. Aa. <laughs> <laughs> Oğlum yoldan geçerken böyle bir şey çekimiyle karşılaştığınızı bir düşünsenize. Ah. Kızın G kuvvetinden gıdısı çıktı amına koyayım 2 dakikada. Ah siktir ya. Azgın Boğa Online. Efe 1 King. <laughs>
Dert oldun bana, kurban olurum ben sana.
Öldü.
Ruhum hasta kal yanımda.
O7 F in the chat amına koyayım.
Valla dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta.
Öyle dümdüz.
Yarı.
Abi bu ne? Kadına şiddetin kısa tarihçesi mi amına koyayım, kızın suratına mı üzülsem? Ben çok yaş 11. Tight'lar çekilmiş yine. Tight giyen birini gördüğümde artık kız erkek ben kaçacağım ya. Kız erkek fark etmeksizin ben artık tight'a bir ön yargım var. Tight eşittir TikTok benim için. Yeter. Bu böyle artık. Amına koyayım, <laughs> makarna bacaklar.
Geldi. Olta geldi.
Yine o çatıdayız beyler. Yine adam geldi, adam geldi, adam. Adam geldi. Aa, <laughs> içim yanıyor. İçim yanıyor. <laughs> Çok kötüydü her şey. Bir tanesini okeyledik galiba. Bir tanesi okeydi galiba. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Abdurrahman Boztaş.
Abdurrahman Boztaş.
Hayır.
O fırındak değil.
Hayır, hayır. Hayır. Erken seçim olursa Abdurrahman Boztaş'ı bir daha görür müyüz acaba? 2007'ye geri dönmek istemiyorum.
Adana bağımsız, bağlantısız milletvekili adayımız geliyor. Abdurrahman Boztaş. Bu tekere çomak sokmayın. Biz fırıldak değiliz.
Hayır. Biz fırıldak değiliz diyecek şimdi.
Biz fırıldak değiliz.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Bu tekere çomak sokmayın. O fırındak değil. Abdurrahman Boztaş.
Biz fırıldak değiliz.
Bağımsız, bağlantısız milletvekilimiz adayımız geliyor. Abdurrahman Boztaş.
Bakma.
Ya bu arada <laughs> Gerçekten bu adamın başvurduğu işe alanların da birer birer videosunu çeksek, böyle tanıtım videosunu, çok farklı şeyler çıkmaz diyeceğim fazla lafı uzatmadan. Onu da bilerekten arkadaşa Abdurrahman Boztaş Bey'e biraz gülebiliriz. Biraz espriler, şakalar yapabiliriz. Evet efendim, bunu izlemiyoruz tabii ki. Spoiler vermiyoruz insanlara. Hop, Oğuz Bılık atmış, porno olabilir. No context humans. Ölmedik inşallah. Ölürsek bu sefer sonsuza kadar banlayacağım Oğuz Bılık. Hazır mısın buna? Güzel. Güzel. Taserlandı. Tamam be, izledim be aman. Abi Naruto vs Sasuke vs Momonosuke niye izleyeyim yayında ya? Bu ne lan? Anime yayını mı amına koyayım bu? Al işte yine biri şarkı atmış. Yoksa